Hi Level Smart T V açılır.
B B
Önce açıyoruz.
B
Özay Göçer kanalı takip edilir.
A
Ayarlara girilir.
Başka
Ağ ve internet uygulamaları denilir. Buradan kablosuz ağ açılır. Kullanılabilir ağlar gelir. Buradan tıklayıp
Baba Baba
şifreye girip bağlanabilirsiniz. Şu an kablo takılı olduğu için yapmamıza gerek yok.
Evet.
Bizde kablo takılı olduğu için bu kapalı.
Sizinki kablolu bağlı değil mi?
Evet. Bu kadar.
Kablolu bağlamak için ne yaptın? Sadece kabloyu bağladım, bitti.
Direkt kabloyu taktın, o kadar.
Baba
Kablolu bağlamak için direkt kabloyu tak, olay bitsin. Kablosuz bağlamak için de bizim gittiğimiz yoldan gidin.
Aynen. Özay Göçer'i takip etmeyi unutmayın ya.
Baba
Özay Göçer'de bunu ara dediğiniz zaman geliyor zaten şöyle.
Ay.
Hadi gidelim.
Evet. Teşekkürler, iyi günler.
Baba.